Yenişehir Belediyesi, sokak hayvanlarının güvenli ve sağlıklı bir ortamda barınabilmesi amacıyla 13.000 metrekarelik modern hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanı projesinin temelini attı. Proje kapsamında 3084 metrekarelik bakım evi ve 7674 metrekarelik doğal yaşam alanı inşa edilecek. Belediye Başkanı Ercan Özel'in ev sahipliğinde temel atma töreni gerçekleştirildi. Tören, Yenişehir Kaymakamı Ümit Altay, Bursa Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürü Nacettin Doğan, kurum müdürleri, sivil toplum temsilcileri, hayvanseverler ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla yapıldı.
Onların bizlerden istekleri çok basit aslında. Bir kap yemek, biraz sevgi, biraz güven ve onları görmemizi istiyorlar. İşte bugün bizler onları gördüğümüzü söylüyoruz. Sizleri duyduk, hissettik ve artık sadece üzülmekle kalmayıp bir şeyler yapıyoruz. Bu şehirde hiçbir canın sahipsiz kalmasına gönlümüz razı olmadı, olmayacak da. Burası sokak hayvanlarımızın güvenle sığınacağı bir yuva. Modern imkanlarla tedavi ve rehabilite edebilecekleri bir şifa merkezi ve en önemlisi doğayla iç içe özgürce hareket edebilecekleri huzurlu bir yaşam alanı olacak. Bugün burada 3084 metrekare hayvan bakım evi ve 7674 metre doğal yaşam alanı olmak üzere toplamda 13.000 metrekarelik büyük bir kompleksin temelini atıyoruz. İçerisinde ameliyathane, muayene odası, karantina ve yoğun bakım üniteleri, röntgen ve ultrason cihazları gibi en modern teçhizatlar yer alacak. Tekli köpek alanlarından anne ve yavru yaşam alanlarına kadar her detay burada düşünüldü. Onların konforu ön planda tutuldu.